Merhaba sevgili arkadaşlar. Saygıdeğer meslektaşımın İngilizce dersinden sonra sizlere bir müjdem var. Çapulculuk yapma fiili Fransızca'da da kabul edildi. <laughs> Evet. Bu fiil çapuler olarak Fransızca diline girdi. Dikkatinizi çekerim, günlerdir kullandığımız gibi Ç harfiyle değil. Çünkü Ç Fransızca'da S okunur ve sapule oluyor. Fakat Fransızca kolay bir dildir. Bunun bir çözümü vardır. 3 harf kullanarak, gördüğünüz gibi T, C, H harflerini yan yana koyarak Ç harfini seslendirebiliyoruz. Bu fiilin isim hali çapulasyon, kişi haline gelince biz Çapulcular Dil Kurumu Komitesi olarak toplandık. Kimileri dedi çapula olsun. Dişil hali çapulin oluyor ve çoğulda S'yi unutmuyoruz. Kimileri dediler çapulör olsun. Dişil hali çapulöz oluyor. Yine S'yi unutmuyoruz çoğulda. Bugünlerde özellikle çoğul kullanıyoruz çünkü evet. Ne yapacağımızı şaşırdık. Oy hakkımızı kullanalım dedik. %50 çapulan olsun dedi. Diğer %50 çapulör olsun dedi. İlk önce bir şaşırdık kaldık, ne yapacağımızı şaşırdık yani ama sonra demokrasiye güvenerek ikisinin de geçerli olduğuna karar verdik. Size kalmış çapulan veya çapulör. Evet, şimdi bir ara veriyoruz. <laughs> Evet. Çekimlere geçiyoruz. Fiil çekiminde dikkatinizi çekerim. Présent olarak je çapule 2 L alıyor Fransızca'da. Je çapule 2 L. Tu çapoules S'yi unutmuyoruz. Il çapule S'siz. Nous çapoulons tek L. Dikkat. Nous çapoulons tek L. Vous çapoulez, il çapule tekrar 2 L. <laughs> Je suis en train de çapuler. Şu anda çapulculuk yapıyorum. Meslektaşımın örneklerini alıyorum. Dikkatinizi çekerim. Hier, j'ai çapulé. Geçmişte dün çapulculuk yaptım. Je vais bientôt çapuler. Tez zamanda çapulculuk yapacağım. <laughs> J'étais en train de çapuler quand la police nous a attaqués. Evet, dikkatinizi çekerim. Nous a attaqués. S ile, evet. E yanına S geliyor çünkü işte no'ya bağlanıyor falan filan. Je n'ai pas arrêté de Chapuler pendant X jours. Bilmem kaç gündür çapulculuk ettim durdum. Durmadan çapulculuk yaptım. Tabii X koydum çünkü kaç gündür çapulculuk yaptınız size kalmış bir şey. <laughs> Tabii. Je n'ai pas encore çapulé. Dikkatinizi çekerim. Olumsuzlukta ne, ne, negasyon, ne, ne apostrof oluyor. Unutmayalım, Fransızca kolay bir dildir. Je viens de çapuler. Çapulculuk yaptım yani hemen şimdi, yani biraz önce. Evet. Tabii bir de <laughs> unutmayalım ama. Allons enfants de la patrie, le jour de la Tchapouler les citoyens, formez les bataillons. Evet, artık kullanabilirsiniz.
Ne içtin yine sen pislik?
Vallahi ayran, vallahi ayran.
Sus kepaze. Zaten dün de leş gibi sigara kokarak geldin. Biber gazı dedin.
Vallahi biber gazıydı, vallahi. Aha bak, ondan zehirlenmiş olabilirim.
Sus pis çapulcu.